Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir, iyisinizdir. Bugün bir adet iPad Air 4. Nesil 64 GB kutu açılımını gerçekleştirmek istedim. Bunu siz de görün istedim. Daha önce şu dış jelatinini açtım çünkü kutu o kadar çok sıkışmış ki hayatımda hiç böyle bir Apple kutusu açmamıştım yani. Bayağı uğraştırdı beni. Hatta şimdi bile zorlayabilir yani. Neyse, kutu kapağımız bu şekilde. Bu şekilde iPad'imiz çıkıyor içinden. Kullanım kılavuzu vesaire bunun içinde. Burada Type-C'den Type-C'ye bir adet şarj kablomuz var. Lightning yok. Sadece Type-C kullanmışlar. Burada bir adet adaptörümüz var. 20 Watt yazıyor üzerinde. Bu da yine Type-C. Tabletimize gelecek olursak şöyle bir açalım. Bu şekilde tam ekran görünüyor. Şurada bir kamerası var. Burada ses tuşları var. Burada bir Touch ID özellikle kilit tuşumuz var. Burada iki tane hoparlör ve burada da iki tane hoparlör girişimiz görünüyor. Fakat bunların birer tanesi çalışıyor diye biliyorum. Arkada da bir adet kameramız var gördüğünüz gibi. Gayet güzel görünüyor. Kullandıkça yine yorum yapmaya devam ederim. Sizi de bu konuda bilgilendiririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet. Arkadaşlar elde de bu şekilde görünüyor. Bu şekilde 10.9 inç.